Evet, örnekte ne vermiş? ABC üçgeni vermiş ve açılarını vermiş. A açısını 45 derece, B açısını 100 derece, C açısını ise 35 derece vermiş. Olduğuna göre diyor, üçgenin kenar uzunluklarını küçükten büyüğe doğru sıralayınız. Şimdi neydi üçgende açı kenar eşitsizliği? Üçgen eşitsizliği değil, açı kenar bağıntısı neydi? Büyük kenar karşısında büyük açı vardır. O halde küçük kenar karşısında ne vardır? Küçük açı vardır. Tam tersi de geçerlidir. Büyük açı karşısında büyük kenar vardır. Şuraya yanlış yazmışım. Büyük açı karşısında ne vardır? Büyük kenar vardır olacak burası. Düzeltin onu yazdığınızda defterinizde. Şimdi bakıyorum. En büyük açım hangisi? B açısı. Öyle değil mi? Ondan sonra 45 derece geliyor A açısı. Ondan sonra ise C açısı geliyor. En büyük açılar. O halde bunların karşıdaki kenarlara bakıyorum. B'nin karşısındaki kenar nedir? Küçük b. Demek ki en büyük küçük b. Sonra A açısının karşısındaki kenara bakıyorum. Nedir? A, küçük a. Sonra C'nin karşısındakine bakıyorum. En küçük C. O halde diyoruz ki sıralama yaparken C, A, B nedir? Küçükten büyüğe doğru dizilişidir. Büyük açı karşısında ne vardır? Büyük kenar vardır. Küçük açı karşısında ise küçük kenar vardır.